Kıymetli Trabzonlar, sevgili hemşerilerim. Pazar günü sabah saat 11'de sizleri Boztepe yürüyüş yolumuza bekliyoruz. Lütfen gelirken çocuklarınızı, aile çevrenizi, akrabalarınızı ve dostlarınızı alarak gelin. Hep birlikte çok önemli, çok güzel bir işe imza atacağız. SMA hastası yavrumuz Mustafa Deniz'e hep birlikte bir el uzatacağız. Boztepe yürüyüş yolumuzun başlangıç noktasında Cumhuriyet Halk Partisi kadın kollarımızın açacağı kermes, oradan elde edeceği gelir ve seyir terasımızı ziyaret eden her bir vatandaşımızdan elde edeceğimiz gelir Mustafa Deniz yavrumuza can olacak, ona hayat verecek. Hep birlikte orada buluşalım. Buyurun seyir terasımızı gezin. Orada toplayacağımız bütün ciroyu Mustafa Deniz yavrumuzun kampanyasına bağışlayacağız. Sizin de bu kampanyaya bir desteğiniz olsun. Mustafa'nın yaşamasına katkınız olsun. Gelin hep birlikte Mustafa'mıza sahip çıkalım. Onun yaşamasına katkı sunalım. Çok teşekkür ediyorum.